En kısa sürede burayı terk etmeniz gerek. Rishi teröristi durdurmaya gitti.
Sessiz ol, yoksa ateş edeceğim.
Hey, bunlar terörist. Bu da patron.
Aman tanrım, ne oldu? Ya bombayı şimdi patlatırsa? Rishi ne yapıyor?
Hey! Kimse sakın kıpırdamasın. Bombayı patlatacağım. Hepiniz öleceksiniz.
Ben bomba hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ne yapacağım? Tanrım bana yardım et. Çok az zaman kaldı.
Kimi istersen öldür ama görevi tamamladığından emin ol.
Rishi! Rishi!
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.